Çok istenen video işte karşınızda. Performans canavarı on soğuk hava parfümü. Aslında on tane yazarken zorlandım. Yani ben yirmi tane de yazabilirdim. Sıralarken kendi içlerinde daha da zorlandım. Çünkü çok yakınlar. Yani hatta şimdiden söyleyeyim, on numarada Red Tobacco var. Siz listeyi artık düşünün yani ne kadar performanslı parfümler. Çok performanslılar. Bu videoya gelen yorumlara, beğeniye göre bakacağım, izlenmeye göre. Eğer talep olursa part ikide söz vermiyorum ama gelebilir. Hatta belki de part üç bile gelebilir. Çünkü canavar parfümler var. Canavar. O zaman başlayalım. on numarada Red Tobacco. Red Tobacco'yu küfür isteyen parfümler videosunda bahsetmiştim. Küfür istemek demek o parfümün kötü olduğu anlamına gelmiyor. Yani koklayan kendinden geçiyor, bir şaşırıyor ve hani hangi şerefsiz sıktı bunu diyor. Aslında bu kötü bir laf değil. Mancera Red Tobacco listemizde on numarada. Numara dokuzda herkesin bildiği bir parfüm. O da Tom Ford Black Orchid Eau de Parfum konsantrasyonunda. Yani, e, yeni çıkan, gerçi çok da yeni sayılmaz ama o gold şişe değil, parfüm versiyonu değil. Bu parfüm Türkiye'de bilindik bir parfüm. Hatta belki de dünyada en çok bilinen Black Orchid. Hani Türkiye'dedir öyle söyleyeyim. Cümle devrik oldu ama. Türkiye'de çok tutmuş bir parfüm ama hala öneririm. Çünkü uzun zamandır kokusunu almıyorum. Eskiden çok alıyordum. beş altı sene önce. Numara sekizde Paco Rabanne Invictus Victory Elixir var. Evet. Listemizdeki ilk eliksir. İkincisi de gelecek. Paco Rabanne Invictus Victory Elixir. Yani benim bu listede, bu on içerisinde önermeyeceğim tek parfümdür. Ya ben biraz sentetik buluyorum açıkçası. Normal Invictus'la alakası yok. Ben yine de sentetik buluyorum. Birazcık hafif baş ağrısı yapıyor. Ama, ama, ama güzel bir koku. Yani kendim kullanmaktan hoşlanmasam da havada bu kokuyu almak güzel olur. Numara yedide Viktor and Rolf Spicebomb Extreme var. Spicebomb Extreme, e, şöyle bir şeyler alıyorum. Şöyle bir duyum alıyorum Spicebomb Extreme'de. Bana diyorlar ki gelen mesajlarda performansı zayıf. Ben bu parfümü üç sene önce kışın bağımlısı olmuştum. Durmadan sıkıyordum. Ve hani buram buram bağırıyordu ben buradayım diye, beni koklayın diye. Eğer öyleyse Numara yedi, hatta belki daha üstleri bile oynardı. Ama eğer reformüle olduysa bilmiyorum. Güncel versiyonunu kullanmadım. Yani siz bir üç sene önceki batch'i, eğer iki bin yirmi iki bin yirmi bir batch bulursanız bunu alın derim. Kokusu, kokusunu anlatmaya gerek var mı? Ya, Spice Bomb. Orijinal Spice Bomb'u hepiniz biliyorsunuzdur. Ona o kadar güzel oranda bir vanilya eklenmiş ki o baharatlılık ve tatlılık dengesi mükemmel oluşmuş. Yine tatlı bir parfüm ama aynı zamanda baharatlı bir parfüm. Herkese öneririm. Numara altıda Maison Francis'ten Baccarat Rouge. Baccarat Rouge. Bu da çok bilindik bir parfüm. Genellikle kadınlar tercih ediyor ama bence unisex bir parfüm. Hatta ve hatta erkeğe daha yakışıyor diyebilirim. Burada da her zaman şunu söylüyorum. Şimdi çok pahalı bir parfüm olduğu için, e, klonları çok yaygın. Özellikle Zara klonu, Zara Red Temptation. Ve bu orijinaline kıyasla daha tatlı. Daha feminen kokuyor. Ama orijinalinde o transparanlık Eau de Parfum versiyonundan bahsediyorum. Bence erkeğin kullanımına çok uygun bir parfüm. Numara beşte Dior Sauvage Elixir var. Evet, diğer Elixir'e geldi sıra. Dior Sauvage Elixir, Barbershop D N A'sının günümüze uyarlanmış bir hali diyebilirim. Tamamen performans canavarı. Diğer Sauvage'larla alakası, yani D N A'yı hissedebiliyorsunuz ama çok farklı. Çok farklı. Alakası var ama çok farklılar. O yüzden ben hala yaygınlaşmadan öneri-, öneriyorum herkese. Dior Sauvage Elixir'i bu yaz kullandınız, kullandınız. Belki de bir sene sonra herkesin elinde olacak. O yüzden şimdiden kullanın. Bir sene sonra kızlar desin ki, aa, benim eski sevgilim böyle kokuyordu bir sene önceden. Numara dörtte niş bir parfüm var. Listedeki, hadi üçüncü niş parfüm dedim. Mancera'yı da sayalım. Üçüncü niş parfüm. dört numara Xerjoff Tony Iommi Monkey Special. Gourmand bir parfüm. Çok çok ağır bir parfüm ama ağırlıktan kastım yani, e, ağır yapacağım diye kalite bozulmamış. Çok temiz, geçişler çok pürüzsüz kokuyor. Yenilebilir bir parfüm gibi kokuyor. Gourmand biz ona diyoruz. Bir videoda da, bir videonun yorumuna da terminoloji hakkında bir video isteği gelmişti. Onu da yazdım. Onu da söyleyeceğim. Yani gourmand parfüm dediğimiz yenebilir tarzda. Buna en güzel örnekler mesela Kilian Angel's Share'dir. Direkt yenilebilir bir apple, apple pie kokuyor. Gingerbread latte kokuyor. Numara dörtte Xerjoff Tony Iommi var dedik. Ve numara üçte de Dolce Gabbana The One Luminous Night var. Bu daha önceden bunun hakkında şey çekmiştim. E, shorts videosu çekmiştim. Oud ve gül kombosu. Middle Eastern, e, Orta Doğu Special Edition'ı. Özel üretimi Orta Doğu'ya. Bulması çok zor bir pa- parfüm. Ama eğer ki gül seviyorsanız ve oud seviyorsanız kör alış yapabilirsiniz. Ee, pardon düzeltiyorum. Luminous Night değil, Mysterious Night diyecektim. Mysterious Night, kırmızı şişe. Luminous Night'la karıştırdım. Mysterious Night. Kırmızı şişe, tekrardan yanlış olmasın. Zaten en başından doğru halini buraya ekleyeceğim. Numara ikide yine buna benzeyen oud ve gül yorumu olan bir parfüm. Xerjoff More Than Words parfümü var. Bu parfümde de e, biraz hurmamsılık hissediliyor. Dolayısıyla ikisini kıyaslarsam koku güzelliği bakımından ben Mysterious Night'a daha yakınım. Ama yine de More Than Words'ü seveniniz olacaktır. Biraz daha Avrupa'yı bir parfüm değil ama yani Doğu kokan bir parfüm, Doğu esintileri içeren bir parfüm Xerjoff'tan, İtalyan markası Xerjoff'tan More Than Words. Ve numara bir, benim hayatımda kokladığım, kullandığım diyeyim en güçlü parfüm Initio Oud for Greatness. Böyle bir şey olamaz. Bu kadar bağıran bir parfüm olamaz. Hatta artık çok kullanmıyorsam sebebi bu kadar güçlü olmasıdır. Adı üzerinde Oud for Greatness, Oud parfümü ama bunu e, tatlılıkla o kadar güzel birleştirmişler ki, çünkü Oud'un kendisi aslında birazcık medicinal, birazcık animalic, hayvansal bir oud'la açılıyor. Bunu çok güzel tatlılıklarla birleştirerek kullanılabilir hale gelmiş, performans canavarı olmuş. Hatta buna da birazcık yani Baccarat Rouge'a, Baccarat Rouge'a oud eklenmiş hali diye benzetenler var. Anlayabiliyorum. O, o dediğinizi hissedebiliyorum ama o kadar kolay olmuyor bence. Yani o kadar da kolay değil direkt bunu alıp oud ekledin, bu olmuyor. Öneririm. Ee, size şunu söyleyeyim. Şimdi tenden tene gerçekten fark ediyor. Bir sürü örneği var. Örneğin Louis Vuitton Imagination. Kimisinde bağırır saatlerce, kimisinde bir saat sonra yok gibi hissettirir. Her parfümde değil. Yani Sauvage Elixir belki de herkese çok güçlüdür. Bu kadar dediğim gibi hani keskin ayrımı olmuyor. Ama Bu listedeki ilk onu ayarlarken hepsi güçlü olduğu için milimetrik farklarla birbiri arasından ayrılabiliyor. Yani sizde belki on numaradaki Red Tobacco bir numaradaki Wood for Greatness'tan daha güçlü olabilir. O yüzden çok doğru bulmadım birden ona kadar sıralamayı. O yüzden hani kendi tecrübelerime dayanarak hepsini en azından on defa kullanmışımdır. on defa sıkmışımdır. on gün. Liste böyleydi. Part ikiyi isterseniz belirtin.